Evlatlarım, burada bir hainin nöbetini tutuyorsunuz. Benim iznim olmadan siz dahi içeri girmeyeceksiniz.
Emredersiniz hünkârım.
Aç evladım kapıyı.
Asker!
İhanet ederken korkmayan gözlerin bizi görünce mi korktu? Bizim için ehemmiyetsiz. Korkuyla, panikle, cürmünü hafifletmek amacıyla bize karşı yapılan tertibi bize söylemiş olman kadar ehemmiyetsiz. Evvela Sadrazam Paşa'nın aklına girdin. Onu Fransız sefaretindeki davete çağırdın. Lakin daha evvel sadrazamlıktan alınacağına dair sahte bir pusula yolladın ona. Sonra evladım Nadir Ağa'yı orada görünce alelacele yanıma gelip Sadrazam Paşa'nın ihanet içinde olduğunu söyledi. Bunlar üzerinde birer şüpheydi. Her biri kuvvetli birer şüpheydi. Ben ihaneti gözlerimle tespit etmek istedim. İhanetin ucunun nereye çıkacağını görmek istedim.
Konuş Esat. Konuşmak artık senin faydana olur. Konuş.
Kuklacın kim? Tahir Paşa yerine orada kimi bekliyordun? Senden Çanakkale'ye kusurlu topların sevk edilmesini kim istedi? Hiçbiriniz, ihanet içerisinde olan hiçbiriniz anlamadınız. Sizin diliniz sussa bile hakikat er ya da geç her şeyi anlatacaktır.
Hünkârım, Saliha Sultan'la alakalı bir mesele var.